Sevgili öğrenciler, Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest iki bin yirmi dördün başvuruları başladı. Teknofest, Türkiye'de milli teknolojinin geliştirilmesi konusunda kritik rol oynayan ve birçok kuruluşun paydaşlığıyla düzenlenen Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivali. Ülkemizin milli teknoloji hamlesine destek veren ve Teknofest çatısı altında toplanıp gayret eden bir neslin olduğunu biliyor ve teknoloji hamlemizin neferleri sayılan bu nesli tüm imkanlarımızla destekliyoruz. Ülkemiz son dönemlerde yapmış olduğu atılımlar ile teknoloji üreten ve geliştiren bir topluma dönüşüyor. Yeni Türkiye yüzyılına bu dönüşümde siz gençlerin de önemli bir katkısı bulunuyor. Festivalde uzay, havacılık, sağlıkta yapay zeka, yeni nesil ulaşım sistemleri, eğitim, çevre ve tarım teknolojileri gibi birçok alanda başvuru yapıp yeteneklerinizi gösterebilirsiniz. Sen de ülkemizin milli teknoloji hamlesine destek vermek ve hayalindeki geleceğe bir adım daha yaklaşmak istiyorsan yirmi Şubat iki bin yirmi dört tarihine kadar başvurunu gerçekleştir. Başvuru ve ayrıntılı bilgi için teknofest nokta org adresini ziyaret edebilirsin. Unutma, Teknofest ile gelecek sensin.
Milyon milyon geleceğiz, gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz.